Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle çok kısa bir süre sonra piyasaya çıkacak olan Boom Beach Frontlines oyununu oynayacağız. Ee, oyun hakkında çok fazla bir bilgim yok. Kusura bakmayın. Yani yorumlara ya sen kendin bilmiyorsun bir de oyunu oynuyorsun falan yazmayın. Ben de oyunu daha yeni öğrendim. Ama ileriki dönemlerde e, bu bugünkü e, yaptığım hataları telafi etmek için elimden geleni yapıp daha güzel içerikler hazırlayacağım. Haydi oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Şu noktalı yerleri takip etmem gerekiyor herhalde. Oradan şuradaki hedefleri bulup vurmam gerekiyor. Evet, onlara ateş edeceğim. Ateş et. Et, et abi, et, ateş et. Basarak ateş etmiyor. Allah, hedef şey Brawl Stars'taki gibi şey mantığı var. Nişan alıyorsun, ondan sonra ateş ediyorsun ama ben onu hiç sevmiyorum ya. Nefret ediyorum ondan. Olamaz. Ben var ya bundan çok sorun yaşarım çünkü ben devamlı basıyorum ateş etsin diye. Hedef alarak ateş etmekten nefret ediyordum ben zaten ya. Hemen basarak ateş etmeyi getirsinler abi. Oyun çıkmadan hemen o özelliği getirsinler. Bunlar niye ölmüyor? Siperin arkasında durdukları için ölmüyor. O oklar varmış. Okları görmüyorum. Abi siperin arkasında birileri varsa karşıdan ateş etseniz de ölmüyorlar. O yüzden siperin öbür tarafına geçmeniz gerekiyor. Evet, köprüyü geçelim. Burada bir bayrak var. Burada bana ateş edenler var. Çapraz ateşe aldılar beni. Hemen siperin arkasına geçelim. Abi siperin arkasından ateş edebiliyor muyum acaba ya? Ateş et, ateş et, ateş. Evet. Siperin arkasından ateş etsem acaba siperi mi vuruyorum yoksa arkasındakileri mi vuruyorum? Oo, burada makineler var. Oha, çapraz ateşe aldılar. Abi ne yapıyorsunuz lan siz? Lan öyle ölmem. Bomba at, bomba, bomba. Ne yapıyorsun lan? Adam siperi yıkacak. Siperler yıkılmıyor yalnız. Oha! Lan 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 lan. Ben nasıl öldüreceğim bunları? Abi nasıl öldüreceğim ben bunları? Bench ha. Lan burada ölen ilk kişi benim herhalde ya. Olamaz. Aynen, şu siperlerin arkasına geçeceğim. O bench diyor ya. Bench'in arkasına geçeceğim. Oradan ateş edeceğim herhalde. Olamaz ya. Burada bile öldüm ya. <laughs> Evet. Evet. Çok güzel. Ama oradan da işliyor ki yani. Ama işliyor ama ölmüyorsun. Canın da bu arada geri dolmuyor. İleride yeni güncellemelerle canın dolar mı bilmiyorum ama burada canın dolmuyor abi. Evet, canın dolmaması da kötü. Oha, patladı. Patladı ama bana bir şey olmadı. Güzel.
Şimdi A'ya gidiyoruz. Buradan dolana kadar durmam gerekiyor herhalde. Evet. beş, dört. Geri sayım var. Geri sayım büyük ihtimalle bittikten sonra kimse gelmezse kazanıyorsunuz ve kazandık.
Victory!
Madalya verdi bana. Wow. Şimdi bizi izleyenler diyecek ki ya işte onu kazandın, seviniyorsun bilmem ne falan. Abi siz de ya bu oyuna başladığınızda sanki ananızın karnında mı öğrendiniz?
Welcome back, Commander.
Hep böyle ezik diyorlar ya, nefret ediyorum ondan. İşte o seviyede zaten kazanman normal. E tamam. Tamam kardeş. Biz de geleceğiz senin seviyene, merak etme. Sandık verdi. Sandığa bir şeyler koydu. Ne? O, savaşa mı gireceğim? Sandığı açsaydık. Sandığı açamadık. Sandık süreli mi acaba? Bilemiyorum. Evet, ikinci, ikinci savaşım değil bu, pardon. Bu ilk savaşım olacak. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Evet. Şu anda yalnız başımayım ve de gidiyorum. A mı B mi? A'dan mı gitmem gerekiyor? B'den mi gitmem gerekiyor? Tabii ki A'ya gitmemiz gerekiyor öncelikle. A çünkü alfabenin ilk harfi. Burayı alıyorum. A çok kolay oldu. Hiç kimse yok. Aldım. Çok güzel. Makine. Makineyi de verdi bana. Şimdi B'ye gidelim bakalım. Buralardan geçilmiyor. Yol, yolu takip etmem gerekiyor. Öyle şeyden geçemiyorsun. Kestirmeden gideyim olayı yok. Birileri geliyor. Makinalı ateş ediyor. Vay, makineli bana yardım ediyor. Süper. Abi bu nişan olayı çok kötü ya. Böyle basınca da ateş etsin bu. Yani bir tane daha tuş koyun oraya Brawl Stars'taki gibi. Yoksa çok problem yaşıyorum yani. Ama zamanla inşallah elim alışır nişan alarak ateş etmeye. Evet. Güzel. O, o paraşütle geliyorlar. Paraşüt değil, paraşütle geliyorlar. Aman Allah'ım. Bunlar var ya, siperin arkasına geçeyim, çok şeyler, yapışkanlar valla. Bırakmıyorlar. Oo, öldürecek lan beni. Birisini öldürmek üzereydim, ölmedi. Aha, birisini öldürdüm. İki tane daha var yalnız. Birisinden de canı dolu. Öldürebilir beni. Hayır, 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 hayır. Bu ne? Bir mi? Oha, ölüyordum neredeyse. Sıfır lan, sıfır kaldı canım. Kimse yok herhalde. Hemen hemen bayrağı alalım. Çok güzel. Çok güzel.
B. Built.
Bir Bir makine daha verdi. Ama şu anda sayıyor. Ha. Daha önceden alsaydım makineyi o zaman verecekti bana. Kazandım. Bir adam daha oldu. Ada veriyor. Gemilerim de var. O süper. Şimdi abi nişan alma olayı çok kötü. Biraz ona alışamadım. Evet. Burada herhalde yendikçe buradan adalar falan bir şeyler çıkıyor. Sandık çık, sandıklar çıkıyor. Hediyeler mi veriyor artık? Tam olarak bilmiyorum. Çünkü ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Sandığımızı açalım. Ne verdi? Araba verdi. Bir tane adam verdi. Robot gibi bir şey verdi. Oo, level atladım. Ha, bu şekilde de e, savaşçılarını geliştiriyorsun herhalde. Level atladım. Çok güzel oldu. Bunda level atlayabilir miyim? Makinalım var. Hayır, level atlayamıyorum. Bunda da level atlayamıyorum. Bunu hayır. Bunlarda level atlayamıyorum. Şimdi savaşa gir diyor bana. Başka bir yere giremiyorum zaten. Hepsi kapalı. Evet. Savaşa girelim bir daha. Biraz elim alışsın daha iyi oynayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen şey yapmayın ya. Çok kötü oynuyorsun falan diye yazmayın. Kötü oynuyorum çünkü ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi gidelim. Giremiyorum buraya. Neden? Sebep dokuz yüz diyor. dokuz yüze bunu mu alıyorum? Aa, arabaya bindim. Evet, iki tane de adamım var. Wow. Bu daha güzel oldu şimdi. Orada da makinalı direkt ateş ediyor. Oo. Burası bizim mi ya? Anlayamadım. Arabayla ateş etmek de zor. Araba, arabayı ayrı kullanıyorsunuz. Ateş etmeniz ayrı. Biraz zorlandım. Hem ateş edip hem arabayı kullanamıyorum. Yani kullanıyorum da biraz zorlanıyorum. Oo, oo. Bu gelenler bot herhalde sanırım. Çünkü hepsi aynı isim mi? Sanırsam ki bot botlara karşı oynuyorum. Yani botlara karşı oynuyoruz. Yenelim bir zahmet ya. Da bunlar devamlı geliyorlar. Bizim ha kuleye de zarar veriyorlar. Oo. Lan kuleyi patlatacak. Ateş et abi. Ateş edin. Kule gidiyor. Lan kule gidiyor. Oh, son anda ya. Vallahi kule gidiyordu ha.
Yine geliyorlar lan bunlar. E öldürdük ya. Neden geliyorlar? B kulesini mi almamız gerekiyor? Ha, A kulesi bizim, B kulesi onların, bizim B kulesini almamız gerekiyor. Ha. O zaman biz de B kulesine gidelim. Bizim kuleyi patlattılar.
B neutralized.
Oo, bizim A gidiyor, gidiyor, gidiyor. Öldür, öldür, öldür. Hayır, almayın. Almayın, ben de öleceğim. Allah, araba patladı.
B built.
Kaybettik. Ben öldüm. Ne oldu? Geri geldim. Şunu öldürmem lazım. Evet, öldürdüm, oh be. Çok güzel. Şunu da öldüreyim. Hadi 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 hadi. Arabayla daha zormuş lan. Ben niye iki saattir arabayla geziyordum ki? Tamam, bunu da öldürdüm. Evet arkadaşlar, savunalım. Savunalım. Kaybettiklerimizi geri alalım hadi. Çok güzel gidiyoruz. Güzel güzel güzel. Ulan ben arabayla boşuna vakit kaybetmişim ya. Yani araba aslında güzel. Araba güzel de. Yani iyice öğrenmek gerekiyor. Evet. Bu sefer de buraya ateş ediyorlar ya. Allah Allah. Bizimkiler nereye gitti? Tek başıma kaldım yine. Gelin lan, gelin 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 gelin. Evet. Ateş et, ateş et, ateş et. Öldür. Allah, yine beni öldürdü. Abi ağır adamın elinde koskocaman silah var. Benim elimde de <laughs> tüfek var yani. Mantar tabancası gibi tabanca var. Ateş ediyorum, ateş ediyorum, ölmüyor. Yine girebiliyorum. Evet, yeni yeniden geldim.
B lost.
Savaşlar yalnız çok uzun sürüyor. Veya <laughs> ne oldu? Yine giriyorum. Yine gel.
B taken.
Bir gidiyorum gidiyorum öldü. <laughs> Adam beni öldürüyor öldürüyor, geri dönüyorum. Allah, bitiyor. Hayır. Hayır.
Defeat.
Olamaz ya, yenildim. Botlara yenildim. Evet arkadaşlar, oyun bayağı zevkli. Ee, lütfen botlara yenildin hiç bilmiyorsun falan yazmayın. Bilmiyorum gerçekten ama dediğim gibi daha fazla oynayıp kendimi geliştireceğim. Bunun için size söz veriyorum. Yine bana bir şey verdi. Onu açalım. Kutu mu? Ne bu? Ha. Kutu verdi. Bunun süresi var herhalde. Hemen açmıyor. Evet arkadaşlar, ben oyunu beğendim. Ee, bununla ilgili başka videolarımız olacak. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.